Ha, bir daha geldi. Burada. <laughs> Euro'ya euro dedim ya. Amanın. Ben oy. Murat Gil'in damından atlayamadım.
5 öldürme kaldı.
Oy. Biri daha geliyor. Sen de öl. Süper.
Kabus.
Oo, bunu da aldık. Herkese merhaba, Topsakallı kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizler için harika bir Valorant maçı yapacağım. Dereceli mi, derecesiz mi, tam gaz mı? Hiçbirisi değil. Bugün deathmatch giriyorum arkadaşlar. En son 3 ay önce 15 ile 20 arasında bir kill almıştım. Bakalım bugün 20 kill'i geçebilecek miyiz? Fazla sözü uzatmıyoruz. Ne yapıyoruz? Hemen videoya geçiyoruz. <laughs> Sunset haritasından hepinize selamlar arkadaşlar.
Ölüm kalım savaşı. Isınma zamanı.
Şuradan hemen silahımızı seçelim. Aldık Ghost'umuzu. Önce Ghost, ondan sonra Şerif oynayacağım. Ben poligonlarda ve deathmatch'lerde, dereceli ve derecesiz maçlarda hangi silahları kullanıyorsam onlarla oynuyorum arkadaşlar sıradan. Allah Allah, kimse ses var, görüntü yok ya.
Topsakallı kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ederim.
Nerede bunlar? Millet uyumayın. Ya şurada bir ısınma yapacağız. Onu bile yapamadık ya. Nerede, burada biri var. Güzel. Bravo Topsakallı. Hadi be. Amanın, maç başlıyor. Bakalım 20 kill alabilecek miyiz arkadaşlar?
Acemiler tereddüt eder. Hadi.
20 kill'i geçmek bugünkü hedefimiz.
Savaş.
En son 3 ay önce 15 ile 20 arası bir kill almıştım. Kendimi geliştirdiğime inanıyorum. Bakalım kaç kill alacağız. Ses geliyor. Hadi. Hadi abicim gel. Ya neredesiniz? Ses var, görüntü yok ulan. Ha, burada biri var. Hadi be, kaçırdık. Gitme, gel buraya. Güzel. Aman. Hadi be, bunu da alsaydık çok şugar olacaktı. Ayak sesleri var yine. Biri yüksekten atladı. Hadi abicim. Ana. Lan Odin çekmiş. Bak en sevmediğim oyuncular var ya, bu Odinciler. Bu Odincilere gıcık oluyorum, Odincilere. Bir de pusucular var arkadaşlar. Güzel. Ha, bir daha geldi. Sağda, solda. Burada da var ayak sesi. Hadi abicim. Burada. Güzel. Gel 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 gel. Neredesiniz? Buradan gelen var. Gel hadi be. Yapma ya. Yapma Topsakallı. Silah değiştirelim. Kutsal gardiyan alalım. Guardiyan. Oh be. Aldık ama zor aldık ya. Canı fullleyelim. Canı full. Ay! Euro, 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 euro. <laughs> Euro'ya euro dedim ya. Amanın.
Gel böyle. Gel böyle. Güzel. Ha bir daha geldi.
İndirdim.
Vay be. Kaç kill aldım lan arka arkaya ben.
Topsakallı kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Bak top sakallı. Fena gitmiyoruz.
Şimdiden teşekkür ederim.
Neredeler? Ha geldi biri. Hadi ya. Gitme. Gitme gel. Gel. Ay iki kişi geldi. Hadi ya. Ya bunda da özellikleri kullanamıyorsun ya. Çok dandik oluyor ya. Bir iki özellik kullanabilmeliydik bunda yani. Yani çıktı mı o site'dan? Amanın. Gel. Oh. Gitme buradan. Sen olmadan ben asla yaşayamam. Yetmiyor ne ilaç ne anti depresan. Ay, ölüyorduk lan. Gel sen de buraya. Uy. Ucuz atlattık. Evet, oyuna girdik. Arkadaş listesindekiler rahat durmuyor. Sürekli yanıma gelmek istiyorlar veya beni çağırıyorlar. Şuraya gel. Güzel. 3 mermi de aldık ama iyi. Ölmedik sonuçta. Bu da iyi. Kaç olduk biz ya? Kaç? 15 mi? Ya. Oh be. Biri geldi. Hadi. Hadi. Süpersin. Aferin lan topsakallı. Ses geliyor. Orada. Kaçma. Gitme. Ya. La öleceğiz var ya. Uy zor aldık. Murat Gil'in damından atlayamadım. Murat Gil'in damından. Kaçırdık lafı. Gel buraya. Süper.
Topsakallı kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Hadi be. Bizi de aldılar.
Şimdiden teşekkür ederim.
Kaç olduk arkadaşlar? Ve 20 kill. Topsakallı 20 kill oldu. 3 ay önce yani bu oyunda aldığım en fazla kill sayısını geçtim arkadaşlar. Ben 20'yi görememiştim bu zamana kadar. Hadi abi gelin bir yerden artık ya. Vallahi sıkıldım ha. Ya gideceğim ha. Yemin ederim gideceğim ha. Geldi.
Omen indi.
Aman. Omen indi. Nerede? Oğlum ayak sesleri var her tarafta ya. Oy. O onu vurdu, ben de onu vurdum. <laughs> Hadi abi. Gel. Oy. Ben sağdan bekliyordum, soldan geldi.
Bir dahakine artık.
Evet, bu parçamızda Topsakallı video çekim ekibinden Miraç'a gelsin. Erik dalı gevrektir. Erik dalı amanın. <laughs> Erik dalına çevirdiler bizi. Amanın basmaya gelmez. Haydi basmaya gelmez. Eller oynasın eller. Diller oynasın diller.
10 öldürme kaldı.
Eller ne derse desinler. Amanın onu öldürme kaldı. Üçüncü sıradayız. Lan bir de var ya, zafer oluyormuşuz değil mi?
Ah!
Lan, gel buraya.
Uyu şimdi.
Uyu şimdi de az kalsın biz uyuyorduk ama Fate. Onu ne yapacağız?
Geber.
Geber. Ne demek Fate ya? Ya biraz geber nedir ya? Bak ayıp ediyorsun ha. Öl diyebilirsin mesela. Öl. Bak ben diyeceğim şimdi. Birini alayım. Aa, burada biri var. Öl.
Topsakallı kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen.
Biliyorsunuz AFK'ları öldürmek bizim işimiz.
Şimdiden teşekkür ederim.
AFK öldürmek bizden çıkma arkadaşlar. Valorant'tan maaş artı sigorta, yol yemek ve aylık 50.000 VP alıyorum.
Uyusun da büyüsün.
Bir tane daha burada işimizi yapalım.
Ah be abi.
Şikayet gelmesin. Yok topsakallı AFK gördü. Yok öldürmedi demesinler. Amanın ikinci sırada olduk arkadaşlar. İkinci sıraya çıktık. Alır mıyız bunu? Nerede? Buraya mı geçti? Yok. Ha geldi. Süper. Kaç? Oy! 30'u geçtik. 30'u geçtik arkadaşlar. Son 1 dakika 50 saniye. Var mı gelen giden? Biraz arayı açsak çok süper olacak. Çok güzel olacak. Çok güzel olacak. Çok süper olacak. Gel böyle.
Hep aynı.
Hep aynı. Hep aynısın Phoenix. Hadi bakalım öyle yapabilecek miyiz? Öl. Geldi. Gel. Hadi be. Artık geçelim Vandal'a. Vandal'a geçelim, Vandal'a. Kaşların arasına vandal kurşunu değdi. Vandal kurşunu değdi. Sessiz ve derinden. Yılan gibi hissediyorum şu an kendimi. Aha bir de o.
Omen indi.
Yok abi, af yok var ya.
1 dakika kaldı.
Bugün amanın son bir dakika.
5 öldürme kaldı.
Oy. Öl. Bir daha geliyor. Sen de öl.
Biri daha geliyor. Abi buranın trafiği ne kadar yoğun ya. Hadi. Süper. Bir daha geldi. Oğlum iyi yere tezgah açtık ha. 6-7 kişi aldım burada.
Son 30 saniye.
Hadi. Hadi be, kaçtı o. Hadi ya. Kevgire çevirdiler bizi. İki kişi sıktılar.
Topsakallı kanalına abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Şimdiden teşekkür ederim.
Gel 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 gel. Hadi ya. Oğlum ne kadar zor oluyoruz ya. Lan son 10 saniye. Evet, Topsakallı Fate'le şu an lider arkadaşlar.
Son 10 saniye.
Son 6 saniye. Alır mıyız? Bunu da aldık.
Öldürme kaldı.
Süper.
Hadi bakalım. Kaldı bir.
Hadi bakalım. Kaldı bir. Alır mıyız bunu? Aldık mı?
Kabus bitti.
Oo, bunu da aldık. Ve zafer arkadaşlar.
En azından onlar için.
Topsakallı bir sene sonra Deathmatch'te zaferi aldı. Hepimize hayırlı olsun. Bütün vatana millete. <laughs> Videoyu buraya kadar izleyenlere teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Başka videoda görüşene kadar herkese iyi günler, iyi akşamlar, iyi geceler. Top Sakallı'yı hangi saatte izliyorsanız. <laughs>